Behzat'ta bir üç yok. Bir üç olsa daha ne olur.
Ben beyne ama Window pick diyor.
Arkası bomba atıldı.
Window flash attı bridge.
Spike arkasında. Al işte abi ya. Çıktığı timing'e bak. Koşuyor A'ya.
Sen kal Fehmi, sen kal.
Koşuyor. Full koşuyor.
Kaldım ben.
Ben de döndüm. Aa.
Daha girmediler.
Sumak attım.
Daha girmediler. Trapler bile kırılmadı.
Along var bir.
A arkası ses var.
Sen dön bir iş ya, ben tutuyorum. Sen dön bir iş dön. Bir iş dön kanka, bombalarım var, ben tutuyorum.
Bu oyuna aga.
Amına koyayım, bir iş dönmesin.
Biri bir can.
yüz yirmi vurdum Reyna'ya.
Çok iyi, biri sol.
Bekleyin geç. Kanka solundaydı, görmedin mi?
thirty seconds left.
Şuralara bak ya.
Enemy remaining.
Benim operatörüm o. Vur onu.
Ananı sikeyim. Long'da.
Player standing.
Ananı sikeyim.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ultin var, ultin var, ultin var, ultin var. Heaven altı, Heaven altı.
Dur bekle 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 bekle.
Spike Heaven altı.
on altı değil ya.
Spike Heaven altı.
Spike Heaven aldı. on saniye yavaş oyna.
Oğlum geri oynasana. Yukarısı.
Ten seconds left.
Kurarken
Aa, sol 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 sol.
Solda solda.
Helal.
Helal, al operatörü. Operatörü al.
Çok seviyorum bir içi.
Jet adam atsana smoke aynı şekilde.
Var ya.
Duymadım kanka, kusura bakma.
Sağda gap kalsın kanka. Sikim jet taşla. Evet.
yardım. Yardım oğlum.
Aldım.
Lan be. Lan.
Jet mid'de var, dikkat et.
Helal.
Lan şöyle kurtarmıyor ki adam bizi. Silahım yok benim B'de. Silah.
Ya hayvan orospu çocuğu ya.
Pardon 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 pardon.
<laughs> Kodumun delisi.
Aman ha. Allah korktum lan. Celal.
Var mı?
Beklemiyordum hiç.
Oynuyorlar söyleyin.
Kanka double door arkası jet.
Çok iyi.
Double door.
One enemy remaining.
Jet double door arkasıydı.
Çok çok daha iyi. Last'ın operatörü var.
Aha.
Arkadaşlar dikkat edin. Güme gitmeyelim.
Helal.
Nice oğlum.
Helal Cypher. Beni de vur oğlum. Hı, deli o amına koyayım. Çeker meker. Window var. Double door arkası var.
Beğeni, beğeni flash.
Sus sus. Kolum yok, kolum yok.
Gösterme gösterme gösterme.
Kolum yok.
Ay vuruşa bak.
Ha, C arkası.
Burada. Ya burada burada. Windows'a geri kaçtı.
Çok low.
Operatörüm var solunda. Sol Windows'da. Windows'da operatör var. Sağ altta.
Ananç, ninja ananç.
Değiştireceğim şimdi. Ninja launch yapacağım.
<laughs> Ninja ananç yap amına koyayım.
Bakacağım şimdi siteye girip kaç dakikam şeyim kalmış diye.
<laughs>
Kaç günüm kalmış diye.
Ananı çıkamadım.
Ya adam nasıl vuruyor ya?
Birisi double door'a girecek.
Base aldım. Base aldım.
Siz. Şey oynayacaklar ya.
Ya.
Gel kanka.
Var mı başka?
Double door'um bende, rahat ol. Önemli sik.
Onunu sikeyim o ne?
Geliyorlar mı?
İki operatör var. Biri sol yakın. Biri sol yakın. Kubi de biri.
Nasıl ya? yetmiş altı vurmuştum.
Atmayın pik. Atmayın pik.
Sus. Amına koyayım, timing'e bak. Ne?
Nasıl?
Planted.
O dalga geçmesi lazım.
Ya ultim bitti amına koyayım.
Player standing.
Kırım ya bu ne?
Adam yarım saat piklemedi ya, sikeyim. Amına koyayım.
Helal oğlum. At at pik at. Ben şimdi sana iki duvara vurduracağım.
İkidir ultim boşa gidiyor. Amına koyayım. <clears throat> Bir tane daha var double door arkası. Bir tane daha double door arkası.
Pik atmıyorlar buraya.
Double door arkası var.
Bir tane üstü var.
Alo chat. Yardım lazım. Yardım lazım bana. Sıkıştım burada.
Geliyorum bekle.
Kanka window gelmiş. Ya.
Tamam doğru doğru. Alışmışım artık.
Dört kişiyiz. Ra- Raze yok.
Geç. Ultim de var benim.
Hadi ben kaçtım.
Ne ya?
Heaven'a attı ultiyi.
Hızlı.
Ama.
Öteki bırak. Heaven mı? Tamam.
Büyük ihtimal.
Uzun.
yüz kırk iki yüz yirmi.
Operatör almış.
Ulan. Korktum ha.
Heaven öldü.
Belki.
İki, iki short. iki short.
Reyna'nın canı bir.
Altında. Helal.
Helal oğlum.
Benim canı bir. yüz kırk iki vurdu.
Oha.
Hmm. Short'unu aldım. Ne sen de short oynayacağım.
Short smoke'lu.
Kör atarım. Kör atarım. Atıyorum.
At sağa bakacağım. At sağa bakacağım.
Ananı sikeyim.
Vurdum. Çıkmamız lazım buradan.
Ananı sikeyim.
Buradan çıkmamız lazım. Çık buradan geri.
Alan düşürmeye oynayın ya.
Bir de bomba.
Spike alsana. Spike al.
Onu diyorum ya, bağlanmasa yeleklerle oynayacağım.
Korktum amına koyayım. Gelme Ali. Ali gelme.
Gel. Tam Omun A'daydı lan. Omun yakın.
Longa koş longa.
Bir smoke daha var mı? At bir smoke daha üzerime.
Double door duydun değil mi? Vereyim.
Double'lar.
Duydum.
Evet var. Silah değiştirdim.
Helal inanç. Beni de vur oğlum.
Oğlum götümden ter akıyor. Ter. Hay ay. Tamam kanki. Tamam.
Window atladı kanka. İçeride. Atıyorum kör. Gel gel gel. Attım.
Her yere smoke'luyorum.
Helal.
yirmi canım var. Bu adam forslamış bu arada. Silah olmayan diğer round çekmesin.
Sen ne inanç. Oyna.
Helal oğlum.
Jett sağda kör atıyorum içeri. Oyna. Attım.
Oğlum bomba ne yapıyor burada ya?
Koş C'ye.
City'ye sızdım.
A linkte adam.
Kanka Jett A tarafındaydı.
Alt tarafına koştu.
City'yi aldım.
Ne vardı onun elinde İnanç?
Kimde?
Jet'te.
Onu bilmiyorum.
Karşı jette ne vardı?
Ya olaya bak ya.
Arkaladım dayanırsan. Helal.
Dayanmadı.
Helal.
Atma. Direkt kafasına mermi yedi ya.
Double door biraz agresif oynuyor. Ali gel şu double door alalım. Double door window atsana smoke.
Bombayı almadım. Bir dakika abi, bombayı almamışsın.
Bir tane. Double door öldü. Helal. Vurdum.
Ay!
Vurdum vurdum. Jet burada yani. Sadi, Sadi olabilir.
Açtım.
Lan! Oğlum adam B içine girmiş.
Enemy remaining.
Better Jett win. <laughs> Ananı sikeyim.
Sikeyim. <laughs> Arkasında kadar beş bıçağı da kaçırdık ya.
Amına koyayım. E, o da hala anlayamıyor ya amına koyayım. Double door pikliyor, onu vuralım da. Ananı sikeyim ya. Koşarak koşarak beni vurdu.
Top, top, top.
Nerede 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 nerede?
B, B, B.
Öldü öldü. İnanç A'da tuzak yok arkana. Onu koydum bu arada videoya. Onu da vur ananı sikeyim. İki tane C tarafı.
One enemy remaining.
Helal.
Helal oğlum sana.
Omen da orada.
Solda.
Double door, double door window.
Omen double door, double door operatör. Helal oğlum.
Helal oğlum abi, beni de vur Ali.
<chuckles>
Güzel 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 maçtı, güzel. İyi iyi iyi.
Better Jet win.
Better Jett beni amına koyayım. <laughs>